Şanlıurfa turumuz Özel Şenova iki sürücü kursuyla devam ediyor.
You dum bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like damn. You dum bum bum.
Bir buçuk senedir bu sektördeyim. Şöyle, öğrencilerimiz ilkin kayıt düşündüğü zaman hani geliyorlar, orada zaten konuşuyoruz. Bir samimiyet ortamı olduğu için öğrencilerimizle gayet güzel bir şekilde başta sohbet ediyoruz. İşte hangi sınıftan ehliyet türü istediklerini belirtiyorlar. Ondan sonra hani tamam dedikleri zaman zaten kayıtlarını falan alıyoruz. Burada işte ders veriyoruz kendilerine, ilk yardım, işte e, motor, araç, trafik, çevre derslerini veriyoruz. Yani on altı saat bu dersleri alıyorlar. Zaten bu derslerden sonra e-sınav oluyor. E-sınavı geçtikten sonra da direksiyon aşamasına geliyoruz. Onlara göre belli bir program belirliyoruz, saat belirliyoruz. Sonrasında zaten eğitimlerini alıyorlar. Eğitim sürecimiz de on dört saat. Yani bu şekilde ilerliyor. Bayan, bay bayan hocalarımız mevcut zaten. Hangi hocayı isterlerse ondan gayet güzel bir şekilde eğitim alıyorlar. Sonrasında zaten direksiyon sınavına giriyorlar.
Evet, aslında iki ayrı hocanın da olması gerçekten bu anlamda iyi. Daha rahat hissedip daha kolay öğrenebiliyorlar. Şimdi bizler profesyonelliğinizi göz önünde bulundurarak tercih ettik. Ekran başındaki izleyenler neden tercih etmeliler? Farkımız nedir? Neyi farklı kılıyoruz?
Farkımız şu, Şenova şenlendirir, öyle diyeyim ben size, sloganımız bu. <laughs> Ee, eğitim konusunda, bay bayan usta öğreticilerimiz konusunda, ders konusunda kendimize güveniyoruz. Farkımızı o şekilde ortaya çıkartıyoruz, öyle söyleyeyim. Biz Özel Şenova iki sürücü kursu olarak tam kadro buradayız, hazırız. Bizim ayın biri ile on arası bir dönem oluyor. Orada kayıtlarımızı alıyoruz. Farkımızla, kadromuzla bütün öğrencileri, daha doğrusu Şanlıurfa merkezdeki bütün öğrencileri kursumuza bekleriz. Ehliyetsiz kimse kalmasın diyoruz.
I'm looking at you and I'm asking why, oh why, oh why, oh why.